Merhaba çocuklar. Ben çocuklarıma çok güzel bir mavi kaydırakta kırmızı top havuzu koydum. İçine de renkli toplar koyacağım. Birazdan eğleneceğiz. Tamam mı çocuklar? Anlaştık mı? Niloya anlaştık mı? Anlaştık. İyi peki o zaman. İçine de renkli renkli topları koyuyorum. Hadi. Oğlum dök hepsini içine. Hadi. Hadi.
Ana canım.
İçinde hangi renkler var? Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Renk renk toplarımız var. Yaşasın. Getir diğerini de açalım anneciğim. Çok eğlenceli biliyor musunuz? Hava da çok sıcak. Bir yere de gidemiyoruz. Çocuklar ne yapalım? Parka eve getirdik. Kedi çocuk, Bay Karıştı, Pepe, Maşa, Koca Ayı. Hepsi eğlenecekler. <laughs> Şimdi sıra sıra kaydıraktan kayacağız. Tamam mı çocuklar? Niloya, anneciğim Nilo'yu kaydıraktan kaydırır mısın? Hadi gel. Niloya kızım. Kaydıraktan top havuzuna atmak atayım mı seni aşkım? Atabilirsin. Anneciğim hadi Nilo'yu kaydıraktan kaydır. Bir, iki, üç. Aa Niloya yavaş kaydır anneciğim yavaş. Hoppa. <laughs> Şimdi Pepe'yi kaydır anneciğim. Pijama maskelileri kaydırdık. Daha sonra kocayı, Pepe, Maşa hepsi teker teker kayacaklar. Hoppa. Şimdi Maşa ile kocayı kaydır anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eğlen, eğleniyor muyuz çocuklar? Hadi bir, iki, üç. Hoppa. Daha sonra Barbie kızlarımız var burada. Fatma Gül, Ayşe Gül, Pembe Gül. Bunların isimlerini ben koydum biliyor musunuz? Anneciğim Fatma Gül'ü de kaydırır mısın? Hadi bakalım. Kaydır. Kaydırmak ister misin? Hadi gel. Fatma Gül, Pembe Gül, Ayşe Gül. Hadi kaysınlar onlar da hadi. Hoppa. Bizim burada bir tane koca ayımız var. Koca ayı. Sen bunun adı ne? Pardon, kuzucuk çocuklar pardon. Bunu kim aldı? Bunu kim aldı?
Baba.
Baba aldı. Hadi kaydıraktan kaydıralım. Hoppa. Burada bir tane bebeğimiz var. Bu bebeğimiz çok tatlı. Bunu da kaydıraktan kaydıralım anneciğim.
Kaydıralım.
Hoppa.
<laughs> Pembe Gül, sen de kaymak ister misin? Hadi kaydır anneciğim. Hoppa. Evet çocuklar. Şimdi topların renklerini soracağım ben oğluma. Sarı top, sarı top neredesin? Hayır, o yeşil top. Sarı topu bul anneciğim. Hadi sarı topu bana göster. Sarı top, sarı top neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Hoppa. Yeşil top, yeşil top neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Mavi top, mavi top neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Şimdi şey yapacağız anneciğim. Kaydıraktan topları atacağız. Hadi. Böyle. Hoppa. Sen de at kaydıraktan. Hoppa. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye. Çocuk geldi.